Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. E, bina dersleri dedik. Bina e, Arapçada e, kelime e, kalıplarıyla ilgilenen e, sarfın bir bölümü ki Arapça sarf ve nahiv diye iki kısma ayrılıyordu e, grameri. E, dolayısıyla kelime bilgisini e, inceliyorduk. Ve e, burada iki harf eklenen, yani üç harfli kök üzerine iki harf eklenenler e, demiştik ve bunları e, bakın e, birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab diye sıralıyorduk ki birinci bab infial babı idi. Mazi, muzari ve mastar formülleri var. E, mazi kalıbı infiale, yani başa in ekleniyordu. Üç harfli kök üzerine. E, muzari'de de yenfeil oluyordu. Mastarı infialen şeklinde. Mesela kesera, bunun başına in eklenince in kesara kırıldı. Peki kesara neydi? Kırdı. Yenkesiru kırılıyor. Değil mi? İnkisar, inkisaren kırılmak. Peki ikinci babta ise e, başa e, hemze, ortaya t ekleniyordu. Yani e, ifteale mazisi, yefteilu muzarisi, iftialen ise mastarı idi. Örneği mesela cema'a fiiline elif ve t, başa hemze, ortaya t ekliyoruz. Tabi hemze ne demek? Harekeli elif demek. E, cema'a ne oluyor? İctema'a oluyordu. Yectemi'u toplanıyor. İçtima'an toplanmak. E, peki üçüncü babta if'ilal demiştik. İf'alle yef'allu if'ilalen. Başa hemze ekleniyor. Bir de üçüncü harften sona bir daha ekleniyordu. Mesela hamure ne oluyor? İhmarra oluyor. Yani kıpkırmızı oldu. Yahmerru ve ihmiraren şeklindeydi. Dördüncü baba geldik ki bu bölümde inşallah e, bu e, vezni, bu kalıbı veya bu babı çalışacağız. E, tefeale yetefealu tefeaulen. Mazide başa T eklenmiş ve ortadaki harften ortaya bir daha eklenmiş. Yani şeddeli olmuş. Çünkü iki harf e, ekleniyordu ve mazisinde. Dolayısıyla tefeale yetefealu tefeaulen, yani tekelleme yetekellemu tekellümen olmuş. Beşinci e, bab ise beşinci kalıp da diyebiliriz. Beşinci vezin de diyebiliriz. Tefaül kalıbı. Burada da başa T ekleniyor mazide ve birinci harften sonra bir elif ekleniyor. E, dolayısıyla bakın e, tefaale yetefaalu tefaulen örneği tebaade yetebaadu tebauden. Yani iki taraf uzaklaştı, uzaklaşıyor ve uzaklaşmak şeklinde. Demek ki bu babta dördüncüsünü, yani tefaül babını çalışacağız ve iki harfle eklenen dördüncü bab dedik. Tefeale yetefealu tefaulen.
Evet, ve bunun örneği mevzunu, yani bu kalıptaki örnek tekelleme, yetekellemu, tekellümen, e, değil mi? Konuştu, e, konuşuyor ve konuşmak. E, peki şimdi bunun alameti e, nedir e, dersek ki her e, kalıpta e, bunu ne yapıyorduk? E, soruyorduk her kalıpta. Evet, ve alametuhu, bakın bunun alameti, bu babın özelliği, yani harf ve hareke bakımından özelliği en yekune olması, madihi mazisinin olması, ala hamseti ehrufin beş harf üzere olması, bi ziyadeti te'i t'nin eklenmesiyle fi evvelihi başına ve harfin ahar diğer bir harf eklenmesiyle nereye? Beynel fai vel ayni, yani birinci harfle ikinci harf arasına, min cinsi cinsinden aynı fi'lihi ortadaki harfin cinsinden bir harfin eklenmesiyle, yani şeddeli olmasıyla tekelleme şeklinde. Ee, mesela biraz daha yakından bakalım. Ee, burada e, bakın ne oluyor? E, tefeale e, derken e, başa mazide T ekleniyor ve ortadaki ayn harfinden bir daha ekleniyor ve şeddeli oluyor. Tekelleme, e, bir de muzarisi bakın y ile işte fetha ile başlıyor. Yani y şeklinde, u değil de y şeklinde ve sondan bir öncesi de esreli değil, e, burada e, üstünlüdür. Çünkü diğer beşli e, kalıplarda, yani iki harflenen diğer kalıplarda sondan bir öncesi kesreliydi. Yectemi'u, yenkesiru gibi, yani iki tanesinde. Burada da bakın üstünlü gelmiş. Yine örneğimizde tekellemede de bakın o e, eklenen e, harflere ve harekelerin okunuşlarına e, dikkat ediyoruz. Bu şekilde e, geliyor. E, peki mazi malum çekimleri e, dersek, mazi malum çekimleri tekelleme diyeceğiz. Tekelleme, e, o konuştu. Tekellema, o ikisi konuştu. Tekellemu, onlar konuştular. Tekellemet, o müennes konuştu. Tekellemeta, o iki müennes. Tekellemne, o müennesler. Aynı nasara gibi e, sadece eklenen harflerle beraber çekmiş oluyoruz. Tekellemte, tekellemtuma, tekellemtum, tekellemti, tekellemtuma, tekellemtunne, tekellemtu, tekellemna. Ben konuştum, biz konuştuk.
Mesela bunun örneklerini çoğaltabiliriz. E, bu e, kalıpta Türkçe'de de çok fazla kelime bu kalıpta kullanıyoruz. Mesela teşekkür kelimesi. Teşekkürün mazi çekimi nasıl olur? Teşekkere, o teşekkür etti. Teşekkera, teşekkeru, teşekkerat, teşekkerata diye e, devam eder. Yine mesela tevekkül, tevekkele, tevekkela, tevekkelu değil mi? O teve, onlar tevekkül ettiler. E, yine e, mesela e, tezekkür, tefekkür, tefekkürü çekelim. Tefekkera, tefekkera, tefekkeru, tefekkerat, tefekkerata diye e, söyleriz. E, peki e, bunun meçhulünde ise e, ilk hareke e, ve ikinci hareke, bakın dammeli, sondan bir öncesi kesreli geliyor. Tuküllime, konuşuldu. O, onunla konuşuldu gibi. Tukil, tukullima, tukullimu, tukullimet, tukullimeta, tukullimne, tukullimte, tukullimtuma, tukullimtum, tukullumti, tukullimtuma, tukullimtunne, tukullum, tukullimtu, tukullimna. Evet, bunun mazi meçhulü bu şekilde. Peki muzari çekimi nasıl dersek, az önce bakın yetekellemu demiştik. O konuşuyor. Yetekellemani, o ikisi konuşuyor. Yetekellemune, tetekellemu, tetekellemani, yetekellemne. O müennesler konuşuyorlar. Tetekellemu, sen konuşuyorsun. Tetekellemani ikiniz, tetekellemune siz. Tetekellemine sen müennes. Tetekellemani, tetekellemne, etekellemu ve netekellemu diye e, muzari malum e, çekimlerini görüyoruz. Peki muzari meçhulde e, ne deriz? E, burada da yine hareket değişimi var. Yütekellemu, yütekellemani, yütekellemune. E, bakın ilk hareke e, ötre, sondan bir öncesi yine e, üstün oluyor. Onunla konuşuluyor, o ikisiyle konuşuluyor gibi. E, tutekellemu, tutekellemani, yütekellemne, tutekellemu, tutekellemani, tutekellemune, tutekellemine, tutekellemani, tutekellemne, mütekellemu ve nütekellemu şeklinde muzari meçhul çekimlerini görüyoruz. Peki bunun ismi fail çekiminde e, baştaki e, y'yi atıyoruz, yerine m getiriyoruz ve sonu da tenvinli geliyor. Mütekellimun, konuşan bir kişi, mütekellimani, konuşan iki kişi, mütekellimune, konuşan kimseler. E, mütekellimetun burada müennes müfret oldu. Mütekellimetani e, ve tesniye değil mi? Tesniye müennes. Mütekellimatun bu da cemi müennes oldu. İsmi mef'ulünde ise sondan bir öncesi ne olacak? Üstünlüğü olacak. Mütekellemun, mütekellemun konuşulan, mütekellemani, mütekellemune, mütekellemetun, mütekellemetani, mütekellematun şeklinde ismi mef'ul çekimlerini görüyoruz. Müfret, tesniye, cemi, müfret müennes ve tesniye müennes ve cemi müennes olarak. Peki emri hazırında ne deriz? Emri hazırda da baştaki muzari harfini atıyoruz. Sonunu cezim yapıyoruz. Dolayısıyla tetekellemu ne oluyor? Tekellem oluyor. Tekellem sen konuş. Müzekkere emrediyoruz. Tekellem. Tekellema ikiniz e, konuşun. E, tekellemu e, siz e, konuşun. Tekellemi. Bakın burada müennese, müfret müennese emretmişiz. Tekellemi sen konuş. Tekellema tesniye e, müennes, tesniye müzekkerle aynı. Ve tekellemne siz konuşun diye emri hazır çekimlerini de bu şekilde tespit ediyoruz. E, peki bunun binası için ne diyeceğiz? Bunun binası ki bina ne demek? Bu fiilin yapısı, kullanım e, biçimi. Bakın lit tekellüf, tekellüf içindir. Peki tekellüf nedir? Ve ma'net tekellüfü, tekellüfün manası tahsilul matlubi, istenen şeyi elde etmek. Şeyen ba'de şeyin, yani aşama aşama, bir şeyden sonra bir şeyle. E, nahvu şöyle ki teallemtul ilme, ilmi öğrendim. Bu teallemtu bakın öğrendim demek. Mes'eleten ba'de mes'eletin. Evet, yani ilmi mesele mesele, e, konu konu öğrendim. E, burada e, teallemtu'da ne manası var? Teallemtu'da e, aşama aşama öğrendim, peyderpey öğrendim manası e, var. E, tekellüf bu anlamdadır e, diyor. Peki ayet-i kerimelerden örnek görelim. Mesela e, ve yetefekkerune, onlar tefekkür ederler. Fi halqis semavati vel ard, göklerin ve yerin yaratılışı hakkında e, tefekkür ederler, düşünürler. Bakın buradaki e, yetefekkerune, e, bunun e, tefeül babında olduğunu görüyoruz. E, ve bunun mazisi neydi? Tefekkera. Tefekkera. Peki bunun mesela isim failinde ne diyoruz? Mütefekkir. Değil mi? Filan kimse mütefekkirdir. Yani düşünen e, kimsedir gibi Türkçe'de de kullanıyoruz. Peki diğer bir örnek. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Ancak akıl sahipleri ibret alırlar. İnnemâ ancak, yani sadece yetezekkeru öğüt alırlar, ibret alırlar. Ulu neydi? Sahipleri, el elbab akıl sahipleri. Burada da bakın yetezekkeru derken e, bunun tefeül babında olduğunu hemen görüyoruz. Tezekkera, yetezekkeru e, ve tezekküran şeklindedir. Peki ve yetecennebuha el eşka.
E, eşkane en, en şaki demek, bedbaht olan. Yetecennebuha ondan, yani öğütten kaçınır. Burada bakın yetecennebu derken e, bu tefeül babındadır. E, neden? Çünkü bunun mazisi tecennebe, muzarisi yetecennebu, e, mastarı ise tecennüben manasındadır. Hani iftial babında da aynı manaya geliyor. İçtinap şeklinde. Bakın içtinap kökü e, aynıdır e, dedik. Peki diğer örneğe e, bakalım. Diğer örnekte e, yine وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامُ وَالنَّارُ مَثْوًا لَهُمْ. Onlar وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا o e, kafirler yetemette'ûne. Bakın burada e, temette'a yetemette'u metalanmak, zevklenmek, zevklenirler ve ye'kulûne yerler kema te'kulül en'amu e, hayvanların yediği gibi. Ve nâru methven lehum durakları ateş olduğu halde. E, burada yetemette'ûne'yi görüyoruz. Bu yetemette'ûne fiili temette'a, yetemette'u ve e, temettu şeklinde e, tefeül babında bir e, fiildir. Peki e, diğer örnek e, fiha orada yani cennette enharun nehirler var min ma'in sudan, nasıl sudan? E, gayri e, asin e, evet bozulmayan e, bozulmayan ve enharun min lebenin ve yine e, sütten ırmaklar var. Lem yetegayyar ta'muhu tadı değişmeyen. Burada yetegayyar e, bakın bu yetegayyar lem ile ne olmuş? Cezim olmuş. Yani biz buna emsilede ne diyorduk? Cahtu mutlak diyorduk. Cahtu mutlak lem yetegayyar ve bu fiilimiz tagayyara yetegayyaru tagayyuren e, değişmek değil mi? Değişmek, başkalaşmak manasında tefeül babındadır. Ve e, burada kalıyoruz. Tefeül e, babı bu şekilde e, Kur'an-ı Kerim'de yine e, örnekleri bulabilirsiniz. Gelecek bölümde inşallah diğer e, kalıpla yani tefaül babıyla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.